Tamam, ağlama. Günaydın. <laughs> Cry Baby uyandı. <laughs> Uyandın. Uyandın da neden uyandın belli oldu. Hadi senin altını değiştirelim. İlk önce alt değiştirme bezini serelim. Temiz bez, ıslak mendil ve pişik kremi. <laughs> Evet, tamamdır. Bezini değiştirdik. Artık tertemiz oldun. Şimdi senin karnını doyurma vakti. Mutfakta ben sana mama hazırlarken sana biraz oyuncak vereyim. Evet bebeğim, oynamak istediğin bir şey var mı? Seç bakalım. <laughs> O zaman ben oynaman için park yatak vereyim. İçine de renkli blokları koyalım. İşte hazır. Burada ben yokken güvenle oynayabilirsin. Ben de hemen mamanı hazırlayıp geliyorum. Evet, bir bakalım bebeğin maması. İşte burada. Hemen hazırlayalım. Evet, mamayı döktük. Şimdi biraz su ilave ediyorum. İşte hazır. Kıvamı oldu. Mama kasesine hemen dökelim. Hemen götüreyim. Ne oldu? Bebeğim, bebeğim ne oldu? Niye ağlıyorsun? Bakayım sana ne o? Bu ne bu, eline bir şey batmış. Tamam tamam, şimdi o kıymayı hemen çıkartacağım, merak etme, hiç acımayacak. İlk yardım çantasında bir cımbız olacaktı. İşte buradaymış.
Kıymayı çıkarttık. Şimdi bir de ağrını hafifletecek bir merhem sürelim. <laughs> Artık daha iyisin bebeğim. Bu yapı taşları çok eskimiş. Artık bunların yenilenmesi gerekiyor. Tekrar başına böyle bir şey gelsin istemem. Görüşürüz arkadaşlar.